Bu videoda toksik, yağlı ve iltihaplı bir karaciğerden temiz, yağsız ve yara dokusu olmayan bir karaciğere nasıl geçeceğinizi göstereceğiz. Size sekiz farklı tarif vereceğim ve bunlar çok lezzetli, yapması çok kolay tarifler olacak. Bu yiyeceklerdeki karaciğer yenileyici özellikler, karaciğerinizi iyileştirir ve ayrıca karın bölgenizdeki yağlardan kurtulmanıza yardımcı olur. Ve size göstereceğim son şey sizi etkileyecektir. Bu, karaciğerinizi bir üst seviyeye taşıyacak çok sağlıklı bir soda tarifi. Karaciğer, birçok farklı organın merkezidir. Yağlı bir karaciğere sahip olmak, kalp krizi riskinizi iki katına çıkarır. Kirli bir karaciğer artık detoks yapamaz ve siroz geliştirir. Ve karaciğerin düzgün çalışmaması hormonlarınızı ciddi şekilde bozabilir. Size göstereceğim tüm bu smoothie'ler için bir bardak suyu bir bardak buz ile karıştıracaksınız. Hadi hemen başlayalım. İlk tarif yalnızca iki farklı malzemeyi birleştirecek. Bir bardak dolusu ıspanak veya bir avuç ıspanak. Ispanak hakkında harika olan şey, kan şekerine gerçekten yardımcı olduğu için isteklerinizi azaltmasıdır. Ve ayrıca karın bölgenizdeki yağları azaltmanıza da yardımcı olabilir. Sonrasında bunu kiviyle birleştirirsek çok fazla C vitamini alırız ve kivinin boyutuna bağlı olarak iki veya üç kivi ekleyebilirsiniz. Kivi, neredeyse tüm yiyecekler arasında en fazla C vitaminine sahip yiyeceklerden biridir. Ayrıca karaciğeri hasardan koruyan belirli özelliklere sahiptir. Bunları birleştirmek karaciğerinizin onarımını artırabilir. Bu karışıma biraz limon veya misket limonu suyu da ekleyebilirsiniz. Bu malzemeleri birleştirin, karıştırın ve ardından için. Bir sonraki smoothie'de ıspanak ve greyfurt ekliyoruz. Bunun kan şekeri için insülin hormonuna duyarlılığı artıran benzersiz bir özelliği vardır. Unutmayın, bu bir smoothie. Hiçbir şeyi sıkmıyoruz. Tüm lifleri alacağız ve bunu ıspanakla karıştıracağız. Bir avuç, yani yaklaşık bir bardak kadar ıspanak ekleyin. Ardından bir adet greyfurt ekleyeceksiniz. Greyfurtla ilgili diğer harika şey, karaciğerden safra akışını artırmasıdır. Safra, yağları parçalamanıza yardımcı olur. Ancak karaciğerden gelen birçok toksin safra kanallarından geçerek ince bağırsağa ulaşır. Ayrıca bu karışıma yarım limon ya da biraz lime suyu da ekleyebilirsiniz. Devam edin, karıştırın ve için. Bir sonraki kombinasyon kara lahana ve nar. Kara lahana, turpgillerden bir sebzedir. Bu nedenle karaciğerin detoksifikasyonuna yardımcı olacak ek özelliklere sahiptir. Karaciğer için harika bir antienflamatuvardır. Nar ise karaciğerdeki enflamasyonu gerçekten azaltma potansiyeline sahiptir. Unutmayın, Aşırı enflamasyon karaciğerde yara oluşumuna neden olabilir. Bunu istemeyiz. Nar ayrıca karaciğerin kendisinde yağ birikimini önler. Lahana ve narı birleştirirsek vücuttaki en güçlü antioksidanlardan birini harekete geçiririz. İsterseniz bu karışıma bir yemek kaşığı keten tohumu da ekleyebilirsiniz. Keten tohumu omega üç yağ asidinin bir öncüsüne sahiptir. Omega üç yağ asitlerini artırabilecek herhangi bir şey enflamasyona yardımcı olabilir. Bir sonraki içecek aslında sadece bir bardak suyun içine dilimlenmiş veya doğranmış papayadır. Hepsi bu kadar. Belki biraz buz ekleyebilirsiniz. Papaya ilginçtir çünkü enzimlerle doludur. Sindirime gerçekten yardımcı olabilir ve karaciğerdeki iltihapla mücadelede çok iyidir. Bir tutam Himalaya deniz tuzu eklemek isteyebilirsiniz. Bu şekilde biraz elektrolit de ekleyebiliriz. Bir sonraki kombinasyon bir bardak doğranmış kereviz ile bir bardak yaban mersinini birleştirmektir. Kereviz benim en sevdiğim sebzelerden biridir. Safra üretimini artırmak için iyidir. Karaciğer iltihabını azaltmak için harikadır ve genelde abur cuburdan gelen toksisiteyi dengelemek için iyidir. Elbette ki siz abur cubur yemiyorsunuzdur ama eğer yerseniz daha fazla kereviz yiyin. Yaban mersini ile karaciğerinizdeki yağı azaltabilirsiniz ve eğer yaşlandıkça birçok insanın yaşadığı gibi aşırı demir yükünüz varsa, yaban mersini demire bağlanmaya ve onu vücuttan atmaya yardımcı olan polifenol kimyasallar içerir. Eğer bu karışıma bir çay kaşığı elma sirkesi ekleyecek kadar cesursanız, etkisini büyük ölçüde artırabilir ve bu bölgeden daha fazla safra akışı sağlayabilirsiniz. Safra karaciğere geri aktığında sağ omuzda ağrı oluşur ve ağrı bu tarafa, buradan geçerek ya da buradaki sırt bölgesine yayılabilir. Bu, karaciğere yardımcı olmak ve akışı sürdürmek için harika bir smoothie'dir. Bir sonraki konuşacağımız tarif salatalık ve limon. Her birinden bir bardak doğrayın, karıştırın ve ardından için. Salatalığı düşünün. Bu süper nemlendiricidir. Harika elektrolitlere sahiptir. Karaciğerin detoks yapma kapasitesini artırmak için harikadır. Ayrıca okuduğum bir çalışmada bunun alkolsüz yağlı karaciğer hastalığını önlemeye yardımcı olabileceği belirtiliyor. Limon eklemek karaciğerin detoksifikasyonunu artırabilir. Kavunlar genel olarak bacaklarınızdan veya ayaklarınızdan ödemi çekmek için gerçekten iyidir. Çünkü doğal bir idrar söktürücüdürler. Buna bir dilim zencefil ekleyerek gerçekten lezzetli bir shake yapabilirsiniz. Daha sonra bir sonraki kombinasyona geçiyoruz. Avokado ve çilek. Her birinden birer bardak, bir bardak su ve birkaç buz küpüyle hazırlamanızı öneririm ve blenderde karıştırın. Peki avokadonun içinde ne var? Avokado en güçlü antioksidanlardan biri ve karaciğeri onarıcı özelliklere sahip. Çilekler genel karaciğer fonksiyonunu artırmak için harikadır.
Metabolizmayı artırmaya yardımcı olabilirler, karaciğerden bir miktar yağı uzaklaştırmaya yardımcı olabilirler. Burada ortak bir tema var çünkü meyve ve sebzelerden bahsediyoruz. Hepsi karaciğeri destekleyen çok güçlü antioksidanlardır. Karaciğerle ilgili sorun ise genellikle rafine gıdalar gibi bu antioksidanları içermeyen yiyecekler tüketmemizdir. Bir kişi diyabetik olsa veya kronik bir durumu ve çok fazla iltihabı olsa bile aynı zamanda antioksidan bakımından zengin yiyecekler tüketirse en azından çok daha az yan etki yaşar. Bu, insanların bu besinleri diyetlerine dahil etmeleri gerektiğini düşünmemin bir başka önemli nedeni. Son smoothie, Hindistan cevizi ile papayayı birleştirecek. Bu gerçekten lezzetli bir smoothie. Hindistan cevizi laurik asit içerir ve bu antiviral olarak gerçekten iyidir. Bağışıklık sistemi için iyidir. Hindistan cevizi M C T yağ denilen yağlarla doludur. Bu yağlar ketonlara dönüşür ve ketonlar karaciğer için harikadır. Çünkü karaciğer için düşük stresli bir yağdır. Eğer bunu enzimler ve antioksidanlar açısından zengin papaya ile birleştirirsek, karaciğerdeki iltihaplanma ve yara izlerini gerçekten azaltacağız. Bu karışıma bir tutam tarçın ekleyerek özellikle kan şekeri için işleri daha da ileri götürebilirsiniz. Size birçok farklı smoothie seçeneği sundum ama şimdi size gerçekten harika bir şey göstermek istiyorum. Sizinle paylaşacağım bu tarif Doktor William Davis'ten geldi. Kendisi Supergut ve Wheat Belly kitaplarının yazarıdır ve bunu bana bir e-postasında paylaştı. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu çok seveceksiniz. Bu bir probiyotik gibi ve bunu portakal, elma, greyfurt, nar, kızılcık gibi herhangi bir meyve suyu ile birleştirebilirsiniz. Bu mikrop aslında dost bir mantardır ve bu meyve suyundaki şekeri yetmiş iki saatlik bir süreçte fermente edecek ve tüketecektir. Ve bunu buzdolabından çıkarıp tezgahın üzerine bırakacaksınız, belki üzerine biraz tülbent örterek. Eğer bir tülbentiniz yoksa bir kağıt havlu alıp üzerine bir lastik bant takabilirsiniz. Çünkü yirmi dört saat içinde çok fazla karbondioksit üretilecek ve eğer kapağını kapatırsanız içerideki tüm basınçla birlikte patlayabilir. Bunu yapmayın. İstediğiniz miktarda meyve suyu kullanabilirsiniz. Yaklaşık dört yüz yetmiş mililitre veya üç yüz elli mililitre meyve suyu alabilir ve bu probiyotikten bir kapsül kullanabilirsiniz. Kullanacağınız mantar veya probiyotik türünü Walmart'tan ya da bir eczaneden temin edebilirsiniz. Bu, FLORASTOR adlı bir probiyotiktir. İçinde C N C M E yedi yüz kırk beş adı verilen çok özel bir suş var ve şekerle beslenmeyi seviyor. Aslında yetmiş iki saat sonra tadı o kadar tatlı olmayacaktır. Bu, gazlı, hafif aromalı, lezzetli bir içecek haline gelecek. Tıpkı bir soda gibi. Daha sonra buzdolabına koyabilirsiniz. Buna bayılacaksınız. Hem lezzetli hem de sağlığa gerçekten faydalıdır.
Bağırsaklara yardımcı olur. Ayrıca ishali önlemeye ve ince bağırsaktaki bakteriyel aşırı büyümeyi baskılamaya yardımcı olabilir. Bu kapsülden bir tane alıp açacaksınız, kapsülün içeriğini katarak karıştıracaksınız. Üzerini kağıt havlu veya tülbentle kapatıp üzerine bir lastik bant takacak ve mutfak tezgahınıza koyacaksınız. Zamanlayıcınızı yetmiş iki saate ayarlayın. Sonrasında bunu afiyetle için. Sonuçtan şaşkına döneceksiniz. Karaciğer için iyi olan gıdalardan bahsettik ancak takip etmeniz gereken tüm diyetten bahsetmedik. Bu bilgiyi istiyorsanız bu videoya göz atmalısınız. Buradan ulaşabilirsiniz.